Sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, bakalım yirmi bir yirmi yedi Nisan haftası sizin için hangi enerjilerle geliyor? Şimdi bu hafta hemen pazartesi gününün ilk etkisi Güneş Mars karesi olacak. Bu da özellikle arkadaş çevrenizle ilgili önemli değişimlere işaret ediyor. Çevreden birisiyle aranızda bazı güven kırıcı, biraz sarsıcı durumlar oluşabilir. Ee, veya iş yerinizdeki bir arkadaşınızla biraz gergin durumlar yaşandığını bu süreçte fark edebilirsiniz. Ve Koç burçları belki de yeni bir çevreye geçmenin zamanı gelmiştir. Arkadaş grubunu değiştirmek, yeni insanlarla bir arada olmak isteyeceğiniz, biraz da böyle agresyonunuzun, tansiyonunuzun da yüksek olacağı bir hafta olacak. Finansal olarak e, ek iş yapmak, ekstra bir gelir kaynağı oluşturmak isteyebilirsiniz. Özellikle de hafta sonuna doğru. Bu süreçte, e, eğer ki şu anda çalışma hayatınız varsa, e, buradaki yöneticilerle aranızdaki o geçen gergin diyaloglar belki de sizin artık kendi işinizi yapmak, bireysel anlamda bir, bir konuda adım atmak için, e, zamanın geldiğini size fısıldıyor olacak. Sosyal medyada bu hafta paylaşımlarınıza çok dikkat diyor gökyüzü. Özellikle de gönderdiğiniz yorumlar, mesajlar, e, yanlış anlaşılabilir veya bir anda attığınız bir şey büyüyebilir. Siz başka bir şey demek istemişsinizdir ama söylediğiniz şey, e, bambaşka bir anlam ifade eder. Burada kime ne söyledik, doğru yere mi gitti söylediğimiz şey, buna dikkat etmekte fayda var. Ev içerisinde teknolojik eşyalar, e, ufak tefek eşyalar, işte bilgisayar, televizyon, buzdolabı, e, bu tarz eşyalar, işte mutfak robotu gibi bunlarda bir takım arızalar söz konusu olabilir. E, hemen yenisini almak ya da atmadan önce biraz bekleyelim, en azından bu haftanın enerjisi geçsin. Belki de bulamadığınız o çözüm bir yerlerden çıkar. Aa, böyle yaptım çözüldü diyeceğiniz şeylerle işi kurtarabilirsiniz. Kulaklıklar da buna dahil, telefonlar da buna dahil sevgili Koç burçları. Ve, e, bir arkadaşınız bu süreçte bazı sırları size söyleyebilir. Bu sırlar sizi de ilgilendiren konular olabilir. Ya sana bir şey anlatacağım, aslında sana biz söylemedik ama diye başlayan bir arkadaşın, bir yakının, bir dostun, e, özellikle seni etkileyecek bazı konulardan bahsedebilir. Duygusal olarak kendini korumaya almak isteyeceksin Koç burcu. Özellikle de hani böyle biraz savunmacı bir yapın olacak ilişkilerde. Hani ben doğru olanı yapmak istiyorum veya kimsenin bana zarar vermesini istemiyorum. O yüzden duygularımı belli etmeyeceğim. Bakalım karşı taraf ne hissediyor, ne yapıyor? Ben de kendimi ona göre ayarlayayım diyeceğiniz bir zaman. Eee, kendinizi yalnız hissettiğiniz dönemde, eee, en yakın arkadaşlarınızın kim olduğunu da anlayacağınız bir hafta. Belki biraz içe dönüp hani kendimi savunmak istiyorum, kimseyle muhatap olmak istemiyorum derken bir taraftan da gerçekten sevdiğiniz insanları, yanınızda size destek olacak insanları gördüğünüz bir dönem olacak. Bu hafta eğitim başvuruları için mükemmel bir dönem söyleyeyim. Ee, Bu bir yüksek lisans eğitimi olabilir veya e, kendiniz bireysel olarak almak istediğiniz bir eğitim olabilir. Enerjiler çok yüksek, çok etkili. E, o aradığınız kurs, tam da aradığım bilgileri bulduğum bir eğitimle karşılaştım diyebilirsiniz. E, bu hafta en çok dikkat edilmesi gereken konu fikir ayrılıkları, özellikle iş hayatınız ve özel hayatınız arasında. E, bazen bir tanesine daha fazla zaman ayırmanız gerekebilir. İş yerinizde fikir ayrılıklarına düştüğünüzü hissettiğinizde biraz sakin kalmakta fayda var. Biraz rahat kaçıran bir hafta olacak. Ee, özellikle de sosyal çevrenizde bir şeylerin değişmesi ve dönüşmesi gerektiği size e, net bir şekilde hissettirebilir gökyüzü. Ee, burada sakin kalmak önemli. Bir de arkadaşlar şimdi şu ara e, Uranüs biliyorsunuz Algol derecesinde tekrardan ve Türkiye haritasında beşinci evde bulunan e, Jüpiter ve Venüs kavuşumumuza tam karşıt açı yapıyor. Akrep burcunda bizim haritamızda ve bu da toplumumuzdaki kadınları, gençleri, çocukları ilgilendiriyor. Biraz e, finansal piyasaları ilgilendiriyor, borsayı gösteriyor. Ve Algol yıldızının buradan buraya karşıtlık yapması bu konularda manipülasyona çok açık olunan bir dönem olduğunu işaret ediyor. Yani şimdi hani gençlerle ilgili olayları duyuyoruz, hepimiz çok üzülüyoruz ve burada şöyle bir risk var. Bu Algol yıldızı lanet bir yıldız arkadaşlar. Ve bu Algol yıldızı iki taraflı çalışıyor. Bir tarafı sanat ve yaratıcılık, diğer tarafı da manipülasyon, kandırma ve çok büyük illüzyonla insanı tuzağa çekme. Şimdi e, bu noktada çocuklar, gençler, işte üniversite öğrencileri ve kadınlar konusunda e, özellikle bu hafta ve devam edecek, bu etki gitmiyor. Bu, bu sene bir yazın gidecek, ondan sonra yıl sonunda tekrar gelecek. Ee, söyleyeceğim şey şu. Öncelikle takıntılı insanlardan uzak durun arkadaşlar. Bunu bütün burçlara söyleyeceğim tek tek çünkü videonun başında söylesem dinlemiyorsunuz. Ee, o yüzden tek tek burçlara söyleyeceğim çünkü önemli bir konu. Takıntı yapmış insanlardan bu süreçte uzak durun. Tatlı bir şekilde yollarını ayırmanız gerekiyorsa ayırmak için en doğru dönem. Çünkü tehlike var orada. Problem yaşatabilir size. E, ilişkileriniz için. Gençler ve çocuklar güzel bir şey, iyi bir şey ve doğru bir şey yaptığınızı zannederken tehlike şurada. E, kendinizi bir anda bambaşka bir şeyin içerisinde bulabilirsiniz ve farkında olmadan yanlış bir şeye çekildiğinizi görebilirsiniz. Bu Algol'ün böyle bir etkisi var. Hani ben güzel bir şey yapıyordum, fikirlerimi söylüyorum, düşüncelerimi söylüyorum. Tamam, çok güzel ama yanlış bir grubun içerisinde hiç fark etmeden olabilirsin ve bu sana zarar getirebilir. O yüzden çok önemli bu dönem. E, dikkat etmemiz gerekiyor. Burada Eğer ki bu etkiyi sanatla ve yaratıcılıkla kullanırsak çok güzel bir biçimde dönüştürebiliriz arkadaşlar. Bir diğer konusu borsa konusu. Borsanın hali ortada ama bütün dünyada aynı şey var zaten. Şimdi dikkat etmemiz gereken konu aşırı manipülatif, spekülatif, böyle öyle olacakmış, böyle olacakmış gibi kararlarla e, hareket etmemek. Yani şöyle bir kafayı toplayarak hareket etmek. Hiçbir şeyin büyüsüne ve illüzyonuna kapılmamak bu dönemde çok önemli. Bir şey çok pompalanabilir ama aslında arka planda başka bir şey dönüyordur. Bir şey öldü, bitti, oldu, o yandık, bittik gibi gösterilebilir. Elinizdeki şeyler alınabilir bu dönemde. Dikkat edin. Veya bir şey çok mükemmel gibi bir tablo çizilebilir. Aslında yine elinizdeki şeyler alınabilir. O yüzden sakin bir şekilde kararlarımızı vermek, uzun vadeli kararlarımızı vermek önemli. Ve Jüpiter ikizlerdeyken şu anda bilgi manipülasyonu korkunç boyutlarda arkadaşlar. Dezenformasyon korkunç boyutlarda. Sosyal medyada duyduğunuz, gördüğünüz her şeye bu dönemde net bir şekilde inanmayın. Bu koç burçları için de geçerli, bütün burçlar için de geçerli ve e, şimdi Jüpiter bizim natal ayımızın, Türkiye haritasındaki natal ayın üzerine doğru ilerliyor. Ben ne zaman en son buralara gelmiş diye baktığımda iki bin yirmi bir senesini gördüm ve iki bin on üç senesini gördüm arkadaşlar. iki bin yirmi bir nasıl bir dönem? Finansal anlamda zor bir dönem. Bankalara el konulduğu bir dönem. Ege Bank, Yurtbank, Türkbank, e, Etibank, İktisat Bankası, Citi, Sitebank, Sümer Bank gibi e, bankaların el değiştirdiği, el konulduğu, çok zorlayıcı etkilerin olduğu bir dönem. E, iki bin on üç senesi zaten e, gezi olaylarının patlak verdiği bir dönem. Yani çok özel bir döneme doğru yine ilerliyoruz ve burada dezenformasyon korkunç boyutlarda. Çünkü Jüpiter ikizlerde iyi çalışmıyor. Yani nasıl çalışıyor? Bilgi manipülasyonu yapıyor. Yüzeysel ama derinliği olmayan bilgiden bahsediyor. Ve iyi gibi görünen şeylerin arka planında bambaşka şeyler de olabileceğini söylüyor. Tamam, bütün bu olaylara hepimiz çok üzülüyoruz. İnanın bana, hani gün içerisinde bazen bana diyorsunuz ki işte Melysid video çekerken sinirlerim mi bozuktu? İşte bir şeyi mi kafaya taktın? O burca sıkıntı mı var? O burcu sevmiyor musun? Hayır arkadaşlar, bu yaşadığım olaylar, ülke gündemi beni o kadar etkiliyor ki kendi bireysel hayatımda ne olabilir? Yani bir şey olduysa ben onu çözerim zaten. Onu kafayı ben takmam. O kadar etkiliyor ki ve bazen bir şeyleri söylemek istiyorsun, açıklamak istiyorsun ama eee, ifade etmek istiyorsun daha doğrusu duygularını. Yanlış bir şey yapmamak için çok e, uğraş veriyorum ben de. O yüzden o stres, o sıkıntı çoğu zaman buradan kaynaklanıyor. Hepimiz çok üzülüyoruz, biliyorum. Hepimiz çok üzülüyoruz ve özel bir döneme geliyoruz. Peki Ee, şimdi buna daha var. Bu bir haftanın konusu değil. Bunu ilerleyen süreçlerde hatırlatacağım. Tekrar anlatacağım zamanı geldikçe. E, ama şunu bilmemiz gerekiyor. Sosyal medyada her gördüğünüzde bu dönemde inanmayın. İyi bir şey yaptığınızı zannederken o algol lanetine çekilebilirsiniz. Orada büyük bir manipülasyonun içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Sanatla, yaratıcılıkla neyi ifade ediyorsanız güzel bir biçimde ifade etmek için çok güzel bir zaman dilimi. Ve bu hafta yine tekrar koçların özeline gelelim. Ee, bu hafta özellikle finansal konularda ek gelir yaratmak sizin için çok kritik. Belki yapabileceğinizi düşündüğünüz bir iş var. Artık bekleme şeysi geçti. Hani onu mu düşüneyim, böyle mi bekleyeyim, şöyle mi bekleyeyim? Artık hani bir yerden başlamak, her şeyi bırak demiyor gökyüzü. E, bir yerden başla bakalım, bir getirisini gör, bir hani ne oluyormuş, bir havayı kokla, ondan sonra mevcut işini hani bırakma kararı vermek istiyorsan, orada bir ikileme düşüyorsan bir geleni gör yani, sonra olanı riske atma. Ee, böyle söylüyor gökyüzünün mesajı. Duygusal anlamda koç burçları biraz kendimizi korumaya almak isteyebiliriz. Böyle bir ihtiyaç hissedebiliriz. Ee, hani karşımdaki insan bakalım bana karşı ne hissediyor? Önce o göstersin, sonra ben göstereyim. Böyle yaptı kesin böyle düşünüyordu falan. Biraz şüpheci, biraz böyle karşımızdaki kişiye karşı kaygılı olabiliriz. Ama burada da doğru yapıyoruz arkadaşlar. Yani şüpheci olmayalım da ne yapalım şu devirde? Değil mi koçlar? Önce bir görelim bakalım neymiş yani gelen malzeme. Bir görelim. Yani biraz zaman geçirelim, bir konuşalım, bir acelesi mi var? Ne yapmaya çalışıyor, amacı ne? Yani bunları bir görelim. Ondan sonra karar veririz zaten. Ama buradaki tehlike şu, bunu kafaya takmak. Acaba nasıl? Acaba şöyle mi? Acaba böyle mi? Ya zaten kendini gösterecek Koç burcu, sen rahat ol. Ve koçlar bu hafta eğitim başvurularınız için, eğitim hayatınızda artık o alttan gelen bitmeyen dersleri sonsuza dek bitirmek ve kapatmak için çok güzel bir dönem. Bunu da çok iyi şekilde kullanacağınızı düşünüyorum. Evet, yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdan YouTube mağazamıza bakabilirsiniz. Çünkü bu hafta sonunda kritik bir yeni aya ilerliyor gökyüzü. Ee, orada kendi doğum haritanız için e, nasıl bir neler bekliyor sizi, onları oradan öğrenebilirsiniz. Ve tabii ki YouTube katıl üyeliklerine de göz atabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.